Bugün sizlerle bir obi oyunundayız. Bugün sizlerle arkadaşlar size obiden kaçış oynuyoruz. Obi oynuyoruz yani obiden kaçış. Kapıyı nasıl açacağız ya? Heh, açtım. Bugün sizlerle obi oynuyoruz. Kenardan şöyle bir geçelim. Kırılmış arkadaşlar buralar hep. Kral diyor ki asla buradan kaçamazsınız diyor. Ama biz her yerden kaçarız. Allah kaç. Abi, abi lavlar değil. Hayır. Oy. Düşseydim ağlardım. Checkpoint'imizi alıyoruz. Devam ediyoruz. Zıplayıp hopluyoruz. Allah düştü. Tuş işlemedi ki. Tuş işlemiyor ya. Tuş bozulmuş. Adam da burada kalmış. <laughs> Hayır. Adam düştü ama he, adım neydi benim ya? Kemal. Ama Kemal düşmedi. Checkpoint'imizi alıyoruz. He, burada şey var. Be vay anam. Vay be, burayı biz nasıl geçeceğiz? Allah, ölüyordum az kalsın. Hayır. Ya öldük ya. Tam ortasında öldüm ha. Neyse bir daha yaparız. Bu sefer geçeceğim. Ya yine ortasında öldüm. Böyle bir şey olamaz ya. Bu sefer geçeceğim. Burayı geçiyorum. Burayı da geçiyorum. Ama burayı geçemiyorum. Ha, geçtim. Sonunda. Hele şükür. Ne yapacağız? Ha, yukarı çıkıyormuşuz. Ben de aşağı inmeye çalışıyorum. Karakter bozuldu ya. Ne yukarı çıktık ama. Checkpoint'imizi alalım. Ne diyor? Buradan mı gidemiyor muyuz? Allah, öldüm. Bu ne ya? Arkadaşlar galiba birinde bir yol var. Bu değil, bu değil. Bu o zaman. Bu da değil. Bu değilse o zaman bu kalıyor bir tek. Anahtar bunda.
Anahtarı bulmaya çalışıyormuşuz. Yolu değil. Checkpoint'imizi alalım. Hadi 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 hadi. Ya bu nedir ya? Fare kapanı gibi yakalandık ya. Şöyle. Allah Allah. Allah. Az önce burada ölmüştüm. Yukarı çıkalım. Her yerden de yukarı çıktık zaten. Allah! Bu ne? Öldüm. Ağlıyorum. <laughs> Öldük ya. Ne yapacağız şimdi buradan? Buradan Allah. Buradan gideceğiz galiba ya. Ben ne yapıyorum ya? Vallahi ne yapacağımızı hiç anlamadım ya. Yine öldüm. Bu sefer anlamadım ki arkadaşlar ben burayı ya. Galiba bunun üstüne atlayacağız. Çeksene ya, şuradan çık. Heh. He, böylelikle aşağı ineceğiz. Hayır. Dört gün bir aşağı inemedik ha. Ne yapacağız ya biz burada ikide bir ölüyoruz. Bu sefer yapacağım. Allah Allah. İki, bence arkadaşlar buraya atlamayacağız. Başka bir yere atlayacağız. Bana öyle geldi. Sonra buraya. Ondan sonra galiba şuraya atlayacağız. Anladım. Biz her zaman en yakın olan yere. Hadi hadi. Yes, burada. Geçiyoruz burayı da. Checkpoint'i yine bulamıyoruz. Ölmeyeceğiz değil mi arkadaşlar? Ölürsem çünkü ağlarım da. Checkpoint'imizi aldık. Devam ediyoruz. Ha, bu taşlara değmeyeceğiz. Taş gibi şeyler var. Allah! Tam ucunda durdum. Yukarıda çok zıplamamalıyız arkadaşlar ya. Hep şeyler var, diken. Ay, az kalsın ölüyordum.
Oh, geçtik arkadaşlar burayı da. Checkpoint'imizi tekrardan alıyoruz bir kere daha. Hadi ya, öldük ya. Öldük ya. Neyse, devam edelim biz. Hadi. Oy. Arkadaşlar belki bu obby çok uzundur. Belki e, yarısını yarısını şimdi çekeriz, yarısını da bir sonraki videoda, bilmiyorum. Ya yine öldük ya. Bu nasıl obbidir ya? Dünyanın en zor obisine girmişiz ki biz, haberimiz yok. Hadi. Bu sefer geçeceğim arkadaşlar. İnat ettim. Hadi yes be, geçiyoruz galiba. Geçtik mi? Geçememişiz ya hala. Ne kadar uzun bir şey. Ya düştük ya. Vallahi diyorum bir daha geçemezsem videoyu bitireceğim ya. Bu nedir ya? Üç gün oldu. Hadi. Allah, bir şeye dokundum yanlışlıkla. Dokunmasaydım. Dedim belki bizim geçmemize dedim yardımcı olur dedim. Aa, top gitti. Ha, yukarı yukarı sıkışmış. Ya. Son bir kere daha deniyorum. Ya yine aynı yerde öldüm. Ağlayacağım ya. Anladım ben orayı nasıl geçeceğimizi ama göstereceğim arkadaşlar şimdi. Yoksa arkadaşlar ya üç gün olacak ha. Allah, yine o şeye değmişiz. Sıkışsana ya yukarı. Bu nasıl top ya? Top. Top gitsene top. Top yine oraya sıkıştı. Bakın arkadaşlar şimdi. Hani hep burada düşüyoruz ya, aslında böyle geçeceğiz orayı.
Checkpoint nerede? Checkpoint sakladılar mı acaba? Ne yaptılar? Buraya mı giriyoruz? Allah. Şuradan checkpoint'imizi tekrardan bir alalım. Ya biz buraya değmeden... Oo! Ben de diyorum o sarı şeye değmeden nasıl zıplayak diyorum. Çünkü arkadaşlar o kadar uzun zıplayamayız. Ya oraya atlayacakmışız ya. Gidiyorum ben nereye ya? Biraz obiyi kötü oynuyorum da. <laughs> Buradan. Buradan. Bu buradan. Ağlayacağım ha. Şöyle tutayım da nereye zıplayacağız göreyim. Hadi. Ölüyordum. Ya böyle bir şey olamaz ama ya. Neyse arkadaşlar. Bir kere daha deneyelim. Ama atlayamıyoruz ki. Hadi bir kere daha deneyelim. İnşallah geçeriz. Dur bir dakika. Her yerde dursam. Ya bu ne ya? Bu nedir ya? Geliyoruz, ucunda ölüyoruz. Son bir kere daha deneyeceğim. Geçemezsek videoyu bitiririz yani. Zaten geçemeyeceğim. Ben kendime biliyorum. Evet arkadaşlar. Bir doğayım da videoyu bitireyim. Arkadaşlar şu bozuk, bozuk yeri bir türlü geçemedik. Arkadaşlar burada bitirelim. Bugün sizlerle obi oynadık. Obi'yi bitiriyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle obi oynadık. Uzun zamandır zaten obi istiyordunuz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.